Ben Kübra Par. Bundan böyle gelişmeleri her açıdan ele alacağımız yepyeni bir programla TV100'deyim.
Kübra Par'la her açıdan Çarşamba 20.30'da TV100'de.
Meteoroloji Batı Karadeniz'in ardından bu kez Doğu Karadeniz için uyarmıştı. Haklı da çıktılar. Karadeniz'in yağmurları zaten malum. Ancak bu kez sağanak çok şiddetliydi. Korkulan oldu. Dereler taştı, yağmur yüzünden toprak gevşedi. Heyelanların ardı arkası kesilmedi. Yollar çöktü. Onlarca kişi mahsur kaldı. Ekipler nereye koşacağını şaşırdı. İşte sel bölgesinden çarpıcı görüntüler.
Uçtu. Yol gidiyor tamamen. Asfalt da gitti. Bilginiz olsun. Mesudiye Dereyolu kapalı.
Heyelan böyle geldi, yolu adeta yuttu.
Hep iş yerleri gitmiş.
Sel önce Batı Karadeniz'i, sonra Doğu Karadeniz'i vurdu. Dereler taştı, her yer su altında kaldı. Mahsur kalanları kurtarmak için zamanla yarış vardı.
Giresun, Trabzon, Rize ve Artvinli hemşerilerimize seslenmek istiyorum. Bu gece saat 24'e kadar kuvvetli yağış, biraz da rakam verelim. Metrekare 100 kilogramın üzerinde yağış almayla ilgili tahmin olduğunu belirtmek istiyorum.
İçişleri Bakanı'nın uyardığı gibi oldu. Sağanak Ordu ve Giresun'u adeta yıktı geçti. Heyelanlar meydana geldi. Giresun'da da dereler taştı, araçlar suya gömüldü. Mahalleli panikle evlerini, iş yerlerini boşaltmaya başladı. Dışarı çıkanlar da selin ortasında kaldı. Ekipler bir ihbardan diğerine koştu. Evlerinden çıkamayanlar botlarla tahliye edildi. Peş peşe heyelanlar paniği daha da katladı. Ordu'da karayolu suyla doldu. Mesudiye ilçesine ulaşımı sağlayan tünel çıkışındaki yol heyelan nedeniyle bir anda çöktü, yol ulaşıma kapandı.
Her şey zaten bir anda oluverdi. Yukarıdan uçuk oldu. Uçuk bir yere birikti. Sonra orayı su patlattı, yukarıda biriken su olduğu gibi getirdi.
Fatsa'da sel kabusunu yaşadı. İş yerleri suyla doldu. Esnaf ürünlerini kapının önüne çıkardı. Suyu, çamuru kendi imkanlarıyla tahliye etmeye çalıştı.
Aşırı yağış Bolu Dağı Tüneli'ni de vurdu. Heyelan İstanbul yönünü kapattı. Ekipler temizlemek için ellerinden geleni yapıyor ancak herkesin korkusu yeni bir heyelan meydana gelmesi. Saatlerce bekleyen sürücüler de Abant Kavşağı'ndan D100 karayoluna ya da bilinen diğer adıyla E5'e yönlendirildiler. Tabii trafik de içinden çıkılamaz bir halde. Son durumu arkadaşımız Yunus Emre Demirkaya'dan alacağız. Yunus, kolay gelsin. Acaba Bolu Dağı Tüneli açıldı mı ya da açılacak gibi mi? Nasıl görünüyor? Senden alalım son bilgileri.
Evet Ece Üner, teşekkür ederim. Biliyorsunuz dün akşam saatlerinde Bolu Tüneli'nin İstanbul istikametinde bir heyelan meydana gelmişti. Biz sabah saatlerinden itibaren buradaki haber nöbetimizi sürdürüyoruz. Şimdi çok hemen hızlı bir şekilde buradaki son durumu aktarayım sizlere. Kameraman arkadaşım da sizlere görüntülesin. Buraya geldiğimizde sabah saatlerinde tam bu noktada heyelan gerçekleşmişti. Ardından burada toprak yığınları oluştu ve çevrede çok sayıda ekip sevk edildi buraya. Hummalı bir çalışma başladı. Tepeden kepçelerin vurduğu topraklar suyla karışarak burada zeminde balçık şeklinde yarıklar oluşturdu. Saatler süren çalışmanın sonucunda şu an size gösterebiliyoruz ki zeminde hiçbir toprak parçası kalmadı. Sadece kiri kaldı diyebiliriz. Bunların da temizlik çalışmalarına bir an evvel geçilmesi planlanıyor. Biz burada görevlilerle görüştüğümüzde bize şunları söylediler. Normalde buradaki toprak bütünlüğünün, toprak kirliliğinin bugün saat 6-6.30 gibi kaldırılması planlanıyordu. Ancak hava şartlarının olumsuz olması ve iş makinelerinin yukarıdan bıraktığı ağırlıkların, toprak ağırlıklarının tekrardan buradaki tünelin çıkışındaki zemine düşmesi sonucunda burada tekrardan toprak birikmişti. Ancak şu an olay yerine geldiğimizde buradaki toprağın, balçığın tamamen kaldırıldığını, temizlik çalışması yapıldıktan sonra da kuvvetle muhtemel yarın açılacağını, kuvvetle muhtemel yarın tünelin tekrardan faaliyete geçireceğini, açılacağını öngörüyoruz.
Yunus Emre'ye çok teşekkür ediyoruz. Onun aktardığı son dakika bilgisi bu kuvvetle muhtemel temizlik çalışması yarın itibariyle sona ermiş olacak ve Bolu Dağı Tüneli de açılacak. Ve tabii Karadeniz'de selin vurduğu adreslerden biri de Bartın'da ekipler dere kenarındaki evlerinde mahsur kalanları kurtarmak için gece boyunca zamanla yarıştı. 11 kişilik bir aile halatlarla kurtarıldı.
Evet, bir tane yavrumuz var. Bu yavrular orada mıydı?
Bu hasta olan çocuk.
Ya canım benim ya.
Evleri derenin hemen yanındaydı. 11 kişilik aile kaçacak fırsatı bulamadı. Mahsur kaldı. 14 saatlik esaret böyle bitti. Ekipler önce çocukları sonra büyükleri çekip çıkarttı.
Ablam geçmiş olsun. İyisin değil mi? Geçmiş olsun.
Karadeniz'de selin vurduğu adreslerden biriydi Bartın. Selin önünde hiçbir şey duramadı. Araçlar böyle sürüklendi.
Bak şey gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor. Araba gidiyor, bak bak. Araba gidiyor. Kaç kaç. Komple çok geldi. Bir araba da geliyor. Benim arabayı kurtarıyor ki ora. Yaka seli geldi çok büyük.
Metrekareye 212 kilogram yağış düştü. Meteoroloji ekipleri uyarmıştı ama bu kadarını kimse beklemiyordu.
Çocuğum gitme oraya. Hüseyin gidiyor araba. Kaçın orada abi, kaçın.
Bartın Amasra yolunda dere kenarında yaşayanlar da selde mahsur kaldı.
Acil AFAD'ı ara dedi. Biz evden çıkamıyoruz dedi.
Yani biz çıkmayı başardık ama amcamlar kaldılar orada.
Ekipler 14 saat sonra 11 kişilik o aileye ulaştı.
Jandarma ekiplerinin kucağında bir çocuğumuz daha geliyor. Kızım ne korktun mu sen?
6 yaşındaki Rüya da çok üşümüş ama hiç korkmamıştı.
Sen kaç yaşındasın?
Ekipler mahsur kalanları tek tek halatlarla karşıya geçirdi.
Evet, çocuk <laughs> gülerek geldi buraya. Onun da hoşuna gitti. <laughs> Geliyor aşağıdan.
11 kişilik ailenin hepsi kurtarıldı.
Zonguldak'a vuran selde bir kamyon sürücüsü dehşeti yaşadı. Sele kapılan kamyonun kasasında mahsur kalan sürücünün imdadına vatandaş yetişti. Kurtarma anı cep telefonuyla saniye saniye görüntülendi.
Hadi oğlum be, sıkı tutun. Sıkı tutun. Hadi.
Koskoca kamyon sel sularında sürüklendi. Kamyonun kasasında mahsur kalan sürücü ise çaresizce bekledi. Dehşeti yaşayan sürücüye beklediği yardım apartman sakinlerinden geldi.
Hadi oğlum be. Hadi oğlum be, sıkı tutun. Sıkı tutun. Hadi.
Zonguldak'ta 2 gündür devam eden sağanak yağış sele neden oldu. Devrek ilçesi Tabaklar Sokak sel suları altında kaldı.
Bekle bekle. Alo.
Kamyonuyla yola çıkan bir sürücü sel suları nedeniyle ilerleyemedi. Selin sürüklemeye başladığı kamyonun sürücüsü son çare olarak kasaya atladı.
Şuna çek.
Cep telefonuyla saniye saniye kaydedilen dehşet anlarında kamyon sürücüsüne ilk yardım apartman sakinlerinden geldi. Sel sularıyla sürüklenen kamyon bir binaya yaklaştığı sırada bir vatandaş apartmandan çarşaf attı. Çarşafı yakalayan sürücü hızla tırmanarak balkon demirine tutundu ve son bir hamle daha sonrasında işte böyle kurtuldu.
Hadi oğlum be, sıkı tutun. Sıkı tutun. Hadi.